Selamlar Queenlerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İzleyenlerin çoğu kanalımıza abone olmuyor. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lisa konserdeyken bir fan Lisa'ya "Sence koluma ne dövmesi yaptırayım?" diyor. Lisa'nın verdiği cevaba göre Lisa'yı temsil eden bir kraliçe tacı dövmesi yaptırıyor ve çoğu Blink'in beğenisini topluyor. Şimdi o videoya bakalım.
Broke bitch, high heel, 6 inch in the back of the nightclub, sipping champagne. I don't trust any of these bitches I'm with in the back of the taxi, sniffing cocaine. Drunk calls, drunk texts, drunk tears, drunk sex. I was looking for a man who was on the same page. I was back to the intro, back to the bar, to the back, me to the hotel, to my old way. 'Cause I don't wanna feel how I did last night. I don't wanna feel how I did.
Yani Blink'in koluna Blackpink grubunu temsil eden bir sembol yapması gerçekten onun çok cesaretli olduğunu gösteriyor. Blink'in dövmesini daha Lisa'ya gösterecek fırsatı olmamış ama gösterirse eminim Lisa dövmeyi çok beğenecektir. Neyse, sizin bu konu hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.